Merhaba arkadaşlar, bu videoda if, else if ve else ile ilgili öğrendiklerimizle ilgili uygulamalar yapacağız ve birkaç tane operatörlerde bahsetmediğim şeyler vardı. Onlardan bahsedeceğim. Zamanın geldiğini düşünüyorum artık. Çünkü orada kafanız karışmasın diye çok fazla bir anda yüklenme yapmak istemedim. Burada uygulama var. Daha iyi anlayabileceğiniz bir ortam oluşacak. O yüzden şu an anlatmak istedim. Öncelikli olarak şunlardan bahsedeyim. Ve operatörü veya şu ifade veya anlamına geliyor. Şu da not, yani değil anlamına geliyor. Değil anlamına geliyor ne demek? Mesela true olan bir ifade var. 10 20'den küçüktür ifadesi. Başına bunu getirdiğimizde ya da göstereceğim az sonra nasıl kullanacağımızı. Getirdiğimizde gerekli yere 10 20'den küçük değildir demek true olan bir ifadeyi false'a çevirmek demektir. Şu ifadelere gelelim. Küçüktür. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Büyüktür. Büyük eşittir, eşittir. Küçük eşittir. Eşit değildir. Küçük değildir. Büyük değildir. İfadeler anlamına geliyor. Şu yüzde ifadesi de mod alma operatörüdür. Onunla ilgili de aynı bu video içerisinde bir uygulama yapacağım. Mod operatörü ile ilgili diğerleriyle de ilgili bir hem uygulama yapmış olacağız. If else'lerle ilgili hem de yani kontrol ifadeleriyle ilgili hem de bu öğrenmediğimiz ifadelerle ilgili uygulama yapmış olacağız. Şimdi ilk uygulamamız şu olsun. Öğrencinin bir notu olsun ve öğrencinin geçip geçti mi, kaldı mı ya da büte mi kaldı gibi 3 tane ifade olsun. Notu 50'nin pardon 70'in üzerinde ise kesinlikle geçmiş olsun bu öğrenci. Ve şöyle bir şey de olsun. Buraya girilen not sıfırdan küçük olamaz, 100'den de büyük olamaz ifadesi olsun. 70'in üzerinde ise geçsin dersten. 50 ile 70 arasında ise büte kalsın. 50'den küçükse de dersten kalsın. O zaman öncelikli olarak bir tane değişken oluşturuyoruz. Öğrenci notu olarak. Şimdi şurada bir şey daha bahsedeyim ben size. Mesela burada not deseydik değişkeni tanımlarken direkt hata verecekti. Çünkü not başka C++ içinde kullanılan, mesela bunun gibi kullanılan ifadelerden oluşuyor. Bu ifadeleri değişken adında kullanamazsınız. Çünkü C++ hangisinin değişken, hangisinin bu ifade olduğunu tanımlayamaz. Ondan dolayı bu tarz şeyleri de internetten araştırıp görmeniz gerekiyor. Çok uzun bir listeydi. Onunla ilgili video çeksem büyük ihtimal bir saatlik falan bir video olurdu. Daha çok okunabilecek bir şey, daha mantıklı okumak, daha kısa zamanda öğrenebilirsiniz. O yüzden bahsetmek istemedim. Burada yeri gelince de söyleyeyim dedim. Şimdi öğrenci notu olsun. Kullanıcıdan öğrenci notunu alalım. Lütfen notunuzu giriniz dedik. Cin öğrenci notu olsun. If diyelim.
Öğrenci notu küçüktür sıfırdan veya öğrenci notu büyüktür 100'den, pardon, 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 100'den ise cout kullanıcıya lütfen gerekli aralıklarda not giriniz diyelim. Şimdi ne yapıyoruz? Verilen aralıklarda diyor, pardon, geçerli aralıklarda diyelim. Daha güzel olur. Geçerli aralıklarda not giriniz diyelim. Hatta ünlem işareti koyalım sonra. Eğer kullanıcı geçerli aralıklardan notunuzu girdi diyelim. Tamam. Else if ile devam edebiliriz buradan. Ya da bir daha kontrol etsin mi etmesin mi gerek yok. Direkt else if'e devam edelim. Ne yapalım abi? Ne demiştik? Kullanıcının notu 70'ten büyükse büyüktür, büyük eşittir diyelim hatta. 70 ise cout geçtiniz yazdırsın ekrana. Şimdi diğer ifade ne olsun? Kullanıcının notu bu sefer küçüktür 70 ve büyüktür, büyük eşittir diyelim. Büyük eşittir 50 ise cout büte kaldınız. Endline ve son bir ifade daha oluyor. Geçtiniz, büte kaldınız. Diğerleri ise else oluyor yani. Daha başka bir şey yok. Cout kaldınız. Endline'ımızı da koyalım. Şimdi bu ilk uygulamamız bizim. Öğrenci notu ile ilgili. Şimdi ne yapalım? Bunu çalıştıralım öncelikli olarak. Lütfen notunuzu giriniz. Mesela 85 olsun notumuz. Geçtiğiniz ifadesini kullanıyor. Şimdi tekrardan çalıştırayım bunu. Mesela kalacağımız bir not olsun. 40 olsun. Bütün ifadeleri deneyeyim. 40'da kalıyoruz zaten bildiğimiz gibi. 50 ile şey arasında mesela 55 almış olalım. Büte kalmış oluyor. Peki 100'den büyük bir ifade girdiğimizde ne olacak? 140 girdik mesela. Lütfen geçerli aralıklarda bir not giriniz dedi. Şimdi aynı şekilde ne girelim? Eksi 20 ifadesi girdik. Lütfen yine geçerli aralıklarda bir not giriniz dedi. Ve istediğimiz program söylediğimiz gibi düzgün bir şekilde çalışmaya başladı. Şimdi bu ifadeyi silelim buradan.
Bunu sildikten sonra ne yapalım? Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? Mod alma ile ilgili bir uygulama yapacaktık. Mod alma ile ilgili ne yapalım? Çift sayı. Sayı çift mi? Tek mi? Kullanıcının girdiği sayı çift mi? Tek mi bulan bir program yapalım. Ne yapalım yine kullanıcıdan? Int sayı diye bir sayı alalım kullanıcıdan. Evet. Cout lütfen sayınızı giriniz diyelim. Endline koymayalım. Cin'le sayıyı kullanıcıdan alalım. Şimdi diyelim ki abi if ne yapmamız gerekiyor? Bir sayının çift olup olmadığını nasıl anlarız? Düşünelim abi. Bir sayı 2'ye bölünüyorsa çifttir. Bölünmüyorsa çift bir sayı değildir. Mesela örnek veriyorum 42. 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. 21 veriyor bu ifadenin sonucunu. Çift bir sayı. Ama 3 2'ye bölünmüyor. Bir kalan yapıyor hatta. Ne oluyor? Yani modunu aldığımızda 0 verenler çift. 2'ye modunu aldığımızda 0 verenler çift. Kalan verenler yani 1, 2, 3, 4, 5 verenler çift değil, tek sayıdır. O zaman ne yapalım? Sayıyı girdim. Sayının modunu alıyoruz. Sayının 2'ye modu eşit eşittir 0 ise, şu ifadeyi de böyle şunu anlatayım size. Hani eşittir, eşit eşittir kontrol gibi bir şey. Eşit mi gibi. Bu ifadenin if'lerde, else'lerde, while ifadelerinde, daha sonra anlatacağım döngülerde yani kullanırken eşit eşittir gibi kullanıyoruz. Ya da eşit değildir mi gibi mesela şöyle eşit değildir mi gibi kullanmamız lazım. Çift karakterli ifadeler kullanmamız gerekiyor bu tarz yerlerde. Yani zaten büyük değil, büyük eşit böyle şeyleri kullanırken sadece büyüktür küçüktür kullanırken tek ifade kullanıyoruz. Karışıklık olmasın diye, atama işlemiyle karıştırılmasın diye yapılmış bir şey C++'ı yaratanlar, oluşturanlar tarafından. Şimdi bu ifade böyleyse ne yapıyor? Sayı çifttir çıktısını veriyor. Diğer durumlarda zaten sayımız niye böyle bir şey? Pardon, geçtim. Çift değil oluyor. Sayı tektir değişkeni veriyor. Ve uygulamamız böyle bitiyor. Arkadaşlar bu derste bu kadar. Kendinize iyi bakın. Diğer derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi günler herkese.